Amerika hisse senetleri bugün açıklanacak enflasyon verilerinin Eylül ayı boyunca ılımlı seyretmeye devam ettiğini teyit edeceği beklentisiyle yükseldi. S&P 500, finans hisselerindeki kazançlar ve yaklaşan bilanço sezonuna güçlü bir başlangıç beklentisiyle %0,7 artarak 5792 rekoruna yaklaştı ve 2024 yılında tüm zamanların 44. en yüksek seviyesine ulaştı. Bu arada Nasdaq 100, teknoloji hisselerinin son dalgalanmalara rağmen güç göstermesiyle %0,6 artarken, Dow Jones sektörler arasındaki güçlü performanslarla %1 değer kazandı. Finans sektörü, büyük bankaların sezonu başlatacağı cuma günkü kazanç raporları öncesindeki iyimserlikle dünkü kazançlara öncülük etti. Eylül ayı Federal Rezerv toplantı tutanakları, yetkililer arasında faiz indiriminin boyutuna ilişkin hararetli bir tartışmanın altını çizdi ve daha önce düşünülenden daha fazla bölünmeyi ortaya çıkardı. Başkan Jerome Powell, komitenin 50 baz puanlık bir indirimi onaylamasına öncülük ederken, bazı üyeler 25 baz puanlık daha küçük bir indirimi desteklediklerini dile getirdi. Bu yetkililer, büyük bir indirimin ekonomiyi aşırı derecede canlandırabileceğine ve bunun da Fed'in %2'lik enflasyon hedefine kontrollü bir şekilde geri dönme amacını engelleyebileceğine dair endişelerini dile getirdiler. Bazı üyeler ise çeyrek puanlık bir indirimin kademeli gevşeme stratejisiyle daha uyumlu olacağını ve politika yapıcıların her bir hamlenin enflasyon ve iş gücü piyasası üzerindeki etkisini daha iyi değerlendirmesine olanak sağlayacağını savundu. Tutanaklarda neredeyse tüm katılımcıların istihdama yönelik risklerin arttığını düşündüğü belirtilerek daha yavaş bir faiz indiriminin iş gücü piyasası eğilimlerini değerlendirmek için gerekli zamanı sağlayabileceği ifade edildi. Eylül ayındaki faiz indiriminin ardından Fed yetkililerinin projeksiyonları gelecekteki politika hamlelerine ilişkin farklı perspektifler ortaya koydu. 7 katılımcı yıl sonuna kadar 75 baz puanlık gevşemeyi desteklediklerini belirtirken, 2 katılımcı 50 baz puanlık daha mütevazi bir indirimi tercih etti. Nötr faiz oranına ilişkin tahminler %2,4 ile %3,8 arasında değişmekte. Avrupa hisse senetleri, Çinli yetkililerin teşvik önlemlerinin Amerika ve Euro bölgesi faiz oranlarının önümüzdeki aylarda daha da düşeceğine dair inancın arttığı bir ortamda risk duyarlılığını artırmasıyla Eylül sonunda rekor seviyeye ulaştı. Stoxx Europe 600 endeksi kapanışa kadar %0,7 yükseldi. Dolar son 2 yılın en uzun yükselişini 8. gününde de sürdürmeye devam ediyor. Faiz indirim ihtimallerindeki geri çekilmenin devam etmesiyle güçlenen endeks, 102,48'den başladığı günde 102,91'e kadar yükselse de son alıcılarını 102,72 seviyesinden buldu. Yükselişin tetikleyicisi ise tüm G10 para birimleri karşısında değer kazanan Amerikan dolarındaki güçlü hareket. Amerikan doları karşısında en çok değer kaybeden para birimi ise Yeni Zelanda doları ve yen oldu. Euro dolar paritesi 1.10'un altında fiyatlamalara devam ediyor. Gün içi zirvesi gün başlangıç seviyesinin hemen yukarısında 1.0981'de olan parite, 100 günlük ortalamasına yaklaşarak 1.0936'ya kadar geriledi. Parite hala 1.0939 seviyelerinde 100 günlük ortalamasının üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor.
Amerika 10 yıllık tahvil ihracında getiri seviyesi beklenenin üzerinde oldu. FED tutanakları sonrası 25 baz puanlık faiz indirim ihtimalindeki güçlenmeyle beraber getirilerdeki yükseliş 5 ila 6,5 puan arasında değişkenlik gösterdi. 2 yıllık getirisi 4'ün üzerine çıkarken 10 yıllık tahvil getirisinin de 4'ün üzerinde fiyatlanmaya devam ettiğini gördük. Görünümün sakin olduğu Avrupa 10 yıllıklarında 0 ila 2 baz puan arası hafif yükselişler görüldü. Türk Eurobondlarında da benzer seyir hakimdi. 2 yıllıklar 1,7 puan artışla %4,63, 10 yıllıklar 0,2 puan artışla %6,92 seviyesinde alıcı buldu. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın 5 yıl vadeli 350 milyon dolar büyüklüğünde tahvili dün ihraç edildi. Final getirisi %7,125 olurken ihraca gelen talep 950 milyon dolar oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.